Ne yaparsan bana iyi gelir diye soruyorsan işte sana bir işaret olsun. Sen beni takip etsen de etmesen de sana da niyet alıyorum. Diyor ki hayatın daha aydınlık tarafına odaklanmayı seçmelisin ve aynı bu şekilde de yapma, yapmalısın. Hayat evet dört köşe değil, dünya yuvarlak ve dönüyor. Seninse burada keskin fikirlerin var, değiştiremiyorsun, esneyemiyorsun. Hangi yöne gideceğini bilemiyorsun ama bil ki e, yuvarlak dünyada gidebilecek sonsuz olasılıklar aranı, alanı var ve aydınlığı seçmeyi tercih et. Sen koca dünyanın içinde kendini sıkışmış kalmış hissediyorsun. Kendi dünyanı oluşturmaya çalışıyorsun. Tamam, okey, ama bir de senin etrafında dönen başka bir dünya daha var. Onu da görmeyi seç, sınırlarını ona göre kaldır veya çiz.